Ya, bir, bir canım kaldı ama bir canımın kalbi kırıldı. Sadece yarım canım kaldı ya. Çok canım gitti. Bir canımın diğer bir, birleşmiş kalbi yok. Diğer kalp yok. Yarım kalp kaldı. Bir tane bir de kal kaldı. Bir tane. Ah canım direkt yenilendi. Öyle. Evet, vurdum bak. Canı direkt yenilendi. Oh bak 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 bak. Vuruyor. Baya vurayım. Bak hiç canı gitmiyor. Şuş. Oh. O nasıl vuruş? Sen beni vuracağını mı zannediyorsun? Tabii ki de. Hadi gel.
Ömer Ali videodayım, bir sus.
B, I, I, G, I, A, I. G.
Bana bak.
Anneciğim yemeğinizi yer misiniz benim paşikolarım?
Anne videodayım.
Tamam. Hadi bakayım. Köfte.
Ya artık video çekmek ne ya?
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Önemli olan sağlığını beslemek.
Hı hı. Hı.
Bunu ben yiyemem.
Harika olmuş.
Bunu yiyebilirim ama ya anne ya. Köfte birazcık kötü olmuş.
Niye?
Tadı birazcık şey ya.
Ne?
Ben tadını ben köftesini beğenmedim ama diğer şeylerini beğendim.
Anne saçmalama, köfte çok lezzetli. Ben kendim yapıyorum. Elimle yapıyorum.
Elime yaptım ama birazcık kızartma.
Nereye açabilirim? Birazcık daha şey olmuş o yüzden.
Yemezsen büyüyemezsin. Bu anne eli.
Keşke şu an kokuyu alabilseydiniz.
Ya anne buraya koy.
Zeytinli biberiyeli ve mahlepli. İkisi de kıyır kıyır eşsiz lezzetli.
Ya yemeyeceğim ya sen koy.
Özenle hazırlanmış Hanım Eller Kuzu serisi.
Hayır.
Çay hazırsa şimdi yemeyin.
Sen oraya koyarsan yerim.
Tamam koydum. Sen de ağzını açıyorsun kocaman.
Vay canına, çocukların yeni evi ne kadar güzel olmuş.
Çünkü bakıyorum yemek yemiyorsunuz.
Neyse zili çalayım bir. Ding ding dong, kimse var mı?
Bebek Sonic kapıya bak.
Kimse var mı? Ding ding dong.
Siz yine alışmışsınız şey yapmaya.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Enes amca.
Nasılsınız?
Milletin eline geçmiyor bu nimet, biliyor musun? Şu an var ya, o Suriye'deki çocuklar olsun, Filistin'deki çocuklar olsun.
İyiyim ben de. Siz de kalmaya geldim bugün yeni evinize. Hayırlı olsun diyorum size.
Ee, yer yok ama bizim.
Bunu görseler var ya havada kaparlar.
Nasıl iki odalı ya? Koskocaman ev sadece iki tane mi oda?
O kadar kıymetli ki.
Ha, oralar kiler.
Ha tamam, ben o zaman ben de gideyim şeyde yatayım.
Biraz tuzlu olmuş.
O şeyde, o salonda yatarım yani, bir
Ya o yüzden ben beğenmedim.
Bir şey olmaz.
şey olmaz.
Olmaz.
Bu anne eli.
Ya.
Eğer bunu yemezsen Ömer Ali büyüyemezsin.
Enes abi.
Kas yapamazsın.
Neden çocuklar, beni
Kas.
Ya onunla olmuyor ki.
neden almıyorsunuz ki? Ben zaten o kadar yol geldim, geri mi döneyim?
Vallahi bununla kas oluyor. Aç ağzını.
Ya kalkıyor.
Beşe kadar sayıyorum. Ağzını aç.
Oturabilirsin.
Of ya.
Ağzını aç.
Niye ben böyle yapıyorsunuz ya?
Beşe kadar. Hadi dedim.
Görüşürüz.
Of ya. Bunlar nasıl arkadaş? Resmen beni dışarı attılar. O kadar yol geldim, insan bir çay verir ya. Neyse bakayım bir bu ne? Aha. Posta kutularında şey var, kargo var galiba. Bakayım, kargolarda bir şeyler yazıyor.
Kocaman kocaman. Hı.
Anne yeter.
Şunlara bakalım. Aha sipariş etmiş.
Hayır yetmez.
Aha, abi falan diyor.
Ne kadar yerseniz o kadar iyi.
Küçültme aleti. Aha bebek küçültme aleti almış. Vay vay vay. Aha bebek Sonic valla bir tane boy küçültme milyar eşyaları.
Oğlum çekmeceye oturulur mu?
Aa bayağı iyi.
Kırılır anne.
Enes kanala abone olup like atar mısın? Lan bu nereden çıktı? Aa <laughs> neyse atarız tabii ya. Şunları şöyle yapalım. Arkadaşlar siz de yorum atıp like atmayı unutmayın. Ben şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Küçültme aleti var dedi bir de. Küçültme aleti bunun içinde galiba. Şunu açayım. Oha!
Vermeyeceğim canım verme.
Bunun içinde neler var? Bir
Yeme.
Yemeyeceğim ya.
sürü şey var. Şunları şuraya koyayım.
Yemeyeceğim bırakmadın şimdi.
Tamam. Evet,
Vallahi Ömer Ali eğer yemezsen babana söylerim, şeye akvaryuma gidemezsin.
şunların içinde neler var? Bak şimdi. Şimdi küçülebilirim. Oo, tamam. Şimdi ben böyle var ya.
Bence öyle düşün.
Bak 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 neler neler.
Akvaryuma mı? Akvaryum. O zaman akvaryuma gitmeyeceğim.
Bunlar neden bu kadar kötüler ki?
PlayStation oynayalım.
Beşe kadar sayıyorum. Bunu ben yedireceğim. Ağzına
Ya. Ya yedim.
Çabuk diyorum. Hadi. Eğer yemezsen babanı arayacağım akvaryum.
Sen git ben kendim ya.
Ben geldiğimde bu yenmemiş olsun, senin ağzına tükürürüm o zaman. Akvaryuma asla seni yollamam. Bu bitecek.
Yolamazsanız abi insanı konuşuyor.
Konuşma. Sen bunu yemezsen ben de seninle konuşmuyorum. Tamam mı?
Tamam değil.
Bak boğazına. Çabuk dedim.
Bak. Tamam.